Sünni İslam, İslam'ın en büyük mezhebidir. Kur'an ve hadislerle peygamberin sünnetini kaynak alır. Şii İslam, Hazreti Ali'nin ve onun soyundan gelen on iki imamın liderliğine önem verir. Özellikle İran ve Azerbaycan'da yaygındır. Ahmedi İslam, on dokuzuncu yüzyılda Hindistan'da doğmuş olan bir mezheptir. Peygamberliğin son bulmadığını, Mirza Gulam Ahmet'in de bir peygamber olduğunu savunur. Ortodoks Hristiyanlık. İlk Hristiyan kiliselerinden biri olan Ortodoks Kilisesi, Doğu geleneklerini ve kutsal ayinlerini temel alır. Özellikle Yunanistan ve Rusya'da yaygındır. Baba oğul kutsal ruha inanır. Katolik Hristiyanlık. Merkezi Roma'da olan Katolik Kilisesi, Papa'nın dini lider olarak görüldüğü geniş bir ayin ve ritüel sistemine sahip en eski Hristiyan mezheplerinden biridir. Protestan Hristiyanlık. Reform hareketleri sonucu doğmuştur ve Papa'nın otoritesini reddeder. Protestanlık, Hristiyanlığın kutsal kitabı İncil'i kişisel yorumlarla anlamaya önem verir. Mormon Hristiyanlık. Amerika'da kurulan Mormon inancı, İncil'in yanı sıra Mormon kitabı gibi başka kutsal metinlere de dayanır ve kendilerine özgün peygamberleri olduğuna inanır. Üniteryen Hristiyanlık. Baba oğul kutsal ruh inancını reddeder, Hazreti İsa'yı Müslümanlara benzer bir şekilde Tanrı değil, peygamber olarak görür. Tanrı'nın birliğine vurgu yapar ve çoğunlukla liberal görüşleriyle tanınır. Marcionite Hristiyanlık. Erken dönem Hristiyanlıkta ortaya çıkmış, eski ahiti reddedip sadece Aziz Pavlus'un öğretilerine bağlı kalan bir mezheptir. Yahudilik. Yahudilik, Tanrı'nın İsrail halkıyla yaptığı özel bir ahite dayanan bir inançtır ve kutsal kitabı Tevrat'tır. Vaishnavizm. Hinduizmin Tanrı Vishnu'yu en yüce varlık olarak gören ve onun farklı suretlerine tapan mezhebidir. Şaktizm. Hinduizmin dişi tanrı Shakti'yi merkeze alan ve onun farklı formlarına tapınan mistik yönelimdir. Ayyavasi. Güney Hindistan'da ortaya çıkan ve Hinduizmin bazı unsurlarını içerse de kendine özgü kutsal kitapları ve ibadetleri olan bağımsız bir inançtır. Smartizm. Hinduizmin felsefi bir kolu olan Smartizm, Tanrı'nın çeşitli formlarına eşit saygı gösterir ve altı ana Hindu tanrısına Shiva, Vishnu, Shakti, Ganesha, Surya ve Skanda'ya ibadet eder. Bali Hinduizmi. Endonezya'nın Bali adasına gelişmiş olup yerel geleneklerle Hinduizmin özgün bir sentezini ortaya çıkarır. Ganapatizm. Hindu bilgelik tanrısı olan Ganesha'ya ibadeti merkeze alan Hindu mezhebidir. Sihizm. on beşinci yüzyılda Hindistan'da Guru Nanak tarafından kurulmuş tek tanrılı bir dindir. Tanrı'nın birliğini, eşitliğini ve insanlığa hizmeti temel alır. Theravada Budizmi. Budizmin en eski dalı olup bireysel aydınlanmaya odaklanır. Güney Asya bölgelerinde yaygındır. Mahayana Budizmi. Budizmin aydınlanmayı herkesin ulaşabileceği bir hedef olarak kabul eden koludur. Doğu Asya'da yaygındır. Vajrayana Budizmi. Tantrik uygulamalar ve mistik ritüellerle aydınlanmaya ulaşmayı amaçlayan bir Budizm dalıdır. Özellikle Tibet'te yaygındır.
Bahailik, on dokuzuncu yüzyılda İran'da doğmuş, insanlığın birliğini ve tüm dinlerin uyumunu vurgulayan tek tanrılı bir inançtır. Jainizm, karma ve ahimsa ilkelerine sıkı sıkıya bağlı, ruhun arınmasına ve yeniden doğum döngüsünden kurtulmaya odaklanan bir Hint dini ve felsefesidir. Şintoizm, Japonya'nın yerel dini olup doğa ve atalara tapınmayı, kutsal ruhlar ve ritüeller aracılığıyla Japon kültürünü onurlandırmayı temel alır. Tenrikyo, on dokuzuncu yüzyılda Japonya'da doğmuş bir din olup iyimserlik ve insanlığın Tanrı ile uyum içinde yaşaması gerektiğini savunur. Scientology, Hubbard tarafından kurulan ve ruhsal aydınlanma ile bireysel gelişime odaklanan modern bir inanç sistemidir. Zerdüştlük, İran'da eski çağlarda ortaya çıkmış iyilik tanrısı Ahura Mazda'ya inanan, iyilik-kötülük mücadelesi ve ateşe saygıyı vurgulayan bir dindir. Cheondoizm, Kore'de ortaya çıkmış bir inanç olup geleneksel Kore şamanizmi ile Konfüçyanizmi harmanlayarak toplum ve doğa ile uyum içinde yaşanması gerektiğini savunur. Won Budizmi, modern bir Kore Budizmi türü olup bireysel aydınlanmayı ve topluma hizmet etmeyi pratik ibadetlerle birleştirir. Druidizm, Kelt kültürüne dayalı, doğaya saygıyı ve ruhsal bütünlüğü hedefleyen modern bir dini ve spiritüel akımdır. Macumba, Brezilya'da gelişmiş Afrika ve yerel Brezilya inançlarının karışımı bir din olup ruhsal varlıklarla iletişimi içerir. Santeria, Küba'da Afrika inançları ve Katolik öğretilerin birleşmesiyle oluşmuş ruhlarla iletişim ve ritüelleri içeren bir inançtır. Umbanda, Brezilya kökenli Afrika, Hristiyanlık ve yerel Brezilya inançlarını harmanlayan ruhlarla iletişime odaklı bir dindir. Voodoo, Haiti ve Batı Afrika kökenli tanrılar ve ruhlarla iletişim kurarak rehberlik almayı içeren bir din ve kültürel harekettir. Candomblé, Brezilya'da gelişmiş Afrika kökenli tanrılara ibadet eden ve doğa ruhlarına saygı gösteren değişik bir inançtır. Wicca, doğa ve elementlere dayanan cadılık ve büyücülük uygulamalarını içeren, genellikle tanrı ve tanrıçaya tapmayı içeren modern bir pagan dinidir. Yezidilik, Kürt kökenli Melek Tavus'a özel bir önem veren, meleklerin rehberliğine dayalı mistik bir inançtır. Konfüçyanizm, ahlak, sosyal düzen ve bireyin topluma olan sorumluluğunu vurgulayan, Çin'de doğmuş, Çin'de doğmuş felsefi ve etik bir sistemdir. Taoizm, Çin'de doğmuş, doğa ve evrenle uyum içinde yaşamayı ve akışa uyum sağlamayı amaçlayan felsefi ve dini bir inançtır. Falun Gong, meditasyon ve ahlaki gelişimle ruhsal sağlığı amaçlayan Çin kökenli bir spiritüel uygulama sistemidir. Dürzilik, İslam'ın Şii kolundan türemiş, karmaşık kozmolojiye ve reenkarnasyona inanan kapalı bir dini topluluktur. Maniheizm, iyi ve kötü güçlerin sürekli çatışmasını temel alan İran kökenli bir dindir. Ruhun aydınlanmasını ve saflaşmasını önemser. Teosofi, Tüm dinlerin özünde aynı ilahi gerçekleri taşıdığına inanan, ruhsal bilgiye ulaşmayı amaçlayan felsefi ve ezoterik bir harekettir. Hermetizm, Antik Yunan ve Mısır kökenli evrenin sırlarını, mistik bilgiyi ve tanrısal birliği araştıran ezoterik bir düşünce akımıdır. Satanizm. Modern satanizm genellikle bireysel özgürlüğü ve eleştirel düşünceyi vurgulayan bir inanç olup sembolik olarak şeytan figürünü kullanır. Bazı satanizm türleri ise doğrudan şeytana ibadeti ve tapınmayı içerir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dinler hakkında ayrıntılı bilgi istiyorsanız YouTube kanalımızda bununla ilgili de video mevcut. Kartlarda da bu videoya gidebilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi günler dilerim.